Merhabalar, hayırlı akşamlar kıymetli dostlarım. BANKOLİG kanalıma hoş geldiniz. Bir NBA bülteniyle tekrar karşınızdayım kıymetli arkadaşlarım. Umarım bugün 9 tane maçın içinden 2 tane güzel gözüme kestirdim. Bunları sizler için yorumlayacağım. Haricinde diğer 7 maçın 7'sini de yorumlayacağım. Yorumlarıma başlamadan önce arkadaşlar dün biz ne yaptık bir ona hızlıca bakalım. Dün Memphis bizi <laughs> şaşırttı kıymetli dostlarım. Ben Memphis'in en az 112.5 sayı barajı atacağını düşünüyordum ama ilk periyot çok iyi başladılar. İkinci periyotta böyle bir ne oldu, delisi mi oldular bir anlayamadım. Bir toparlayamadılar kendilerini. Sonuç olarak arkadaşlar 112.5 ve handikap 7.5'un altında kaldılar. Yani bazen bu tip durumlar oluyor. Diğer maçların hepsinde arkadaşlar söylediğimiz hemen hemen geldi. Philadelphia atacağı sayıyı söylemiştik. Boston'ın atacağı sayıyı söylemiştik. Genelde sayı baremlerinden tutturduk ama bir tek dediğim gibi Denver bize kelek yaptı. Golden State Los Angeles Lakers maçın içinde üst demiştim. O da geldi. Yani sonuç olarak arkadaşlar dediğim gibi bu tip böyle bir iki basketle bu tip durumları kaybedebiliriz. Bu yüzden sizlere söylüyorum arkadaşlar. Playoff'lar, play-in'ler artık renklendi ve sonuçlandığı için kıymetli dostlar sadece dikkat edin, fazla basmadan, yani kasa basmadan ufak ufak da böyle sizi mutlu edecek şekilde bir şeyler yapmaya çalışalım. Evet arkadaşlar, bugün iki tane maçı gözüme kestirdim. Bunları sizler için söyleyeceğim. Diğer maçları da yorumlayacağım. Hemen hızlıca başlayalım. 9 tane maçımız var. Biraz yolumuz uzun. Evet arkadaşlar, ilk maçımız Detroit Milwaukee. Arkadaşlar Milwaukee uzun zamandır Jrue Holiday gelene kadar sıkıntılı süreçler geçirmişti. Antetokounmpo tek başına gerçekten zorlanıyordu. Jrue Holiday geldikten sonra, Middleton geldikten sonra arkadaşlar Milwaukee artık rengini buldu. Ve geçen senenin <clears throat> özür dilerim, finalist ve şampiyonu unvanının özelliğini göstermeye başladı. Nitekim de dün Boston Celtics 127-121 yendi. Hemen arkadaşlar puan durumlarına bakacak olursak artık ilk üçte yeri garantilendi. Milwaukee Boston'ın altına geçmemek için, yani daha doğrusu Toronto ile mi Philadelphia ile mi karşılaşmak istersin? Tabii ki Toronto. Bu yüzden arkadaşlar bugün maçı yenecektir. Kadrona baktığımız zaman ciddi bir eksiklik de yok. Ben çok böyle maça asılacaklarını da düşünmüyorum arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Hani artık playoff'lar olacağı için Detroit'te gerçekten şu an karşılaşılmasını istediği en iyi takımdır diye düşünüyorum. Çünkü son maçları Cleveland'da olacak. Bu yüzden Cleveland da hala sıralamada tam yerinde olmadığı için ve bugünkü oynayacağı maçta ciddi oranda Brooklyn'e karşılaşacak ve aralarında alt üst olarak maç sıkıntıları da var. Yani sayı olarak da aynı yakın maçlar. Bu yüzden arkadaşlar Milwaukee hazır Detroit'i yakalamışken rahat bir şekilde geçeceğini düşünüyorum arkadaşlar. Maç sonu 2 diye hızlı bir şekilde size yorumlayabilirim.
Arkadaşlar, bu benim banko kuponumda olacak maç sonu 2. Ama ben Detroit'e karşı da Milwaukee'nin rahat bir galibiyet alacağını düşünüyorum. Maksimum 1.58'e kadar da çıkabilirsiniz. Banko olmayan kuponlarınızda oynayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, gelelim ikinci maçıma. İkinci maçı da arkadaşlar bayağı bir <laughs> araştırdım. Yine bana en mantıklısı Los Angeles Lakers Oklahoma City maçı geldi. Los Angeles Lakers arkadaşlar bence yani takip etmiş olduğum, uzun yıllardır takip ediyorum. En kötü sezonunu geçiriyor. Bakın arkadaşlar, şu an Los Angeles Lakers sıralamada bile çok kötü durumda. 23. sırada toplularda. Kendi alanlarında o ilk ona giremediler. Yani senin düşünsene, kadronda LeBron James var. Russell Westbrook var. Anthony Davis var. Ya Ibaka'sı var. Arkadaş kimleri var ya, ben gerçekten Los Angeles Lakers nasıl bu hallere düştü gerçekten anlam veremiyorum. Yani seyircinin önüne çıkacağı maçta da artık Oklahoma gibi hiçbir amacı kalmayan kadrosunda artık gerçekten ilk 11'de, yani ilk 5'te değil, oynayacak oyuncu kadroda yok yani, artık kim oynatacaklarını bilmiyorum. Bakarsanız arkadaşlar yani Truman, Kenrich Williams, Derrick Favors, Beasley, Giddey, Jerome, Muscala, Dort hepsi eksik arkadaşlar. Melvin şüpheli gözüküyor. Los Angeles Lakers'ta da Carmelo Anthony, LeBron James, Russell Westbrook, Anthony Davis şüpheli. Sadece Kendrick Nunn eksik gözüküyor. Yani arkadaşlar, normal şartlarda Los Angeles Lakers gibi bir takım, puan durumuna bakacak olursak arkadaşlar artık ikisinin iddiası yok. Çünkü aralarındaki fark 3 maça çıktı. Oklahoma zaten 24 galibiyet aldı. Los Angeles Lakers da bu maçı rahat bir şekilde yenip artık kendi seyircisinin önünde de bir galibiyet yaşatmak isteyecektir. Bu yüzden arkadaşlar ben Los Angeles Lakers tarafındayım ve 2.5 sayı handikapla da girebiliriz arkadaşlar. Bu maçın Los Angeles Lakers'ın kazanacağını düşünüyorum kıymetli dostlarım. Benim iki tane banko olarak gördüğüm maç, birincisi Detroit Milwaukee, ikincisi de Los Angeles Lakers Oklahoma City maçı arkadaşlar. Hızlıca diğer maçları da sizler için yorumlayayım. Daha sonra arkadaşlar videomuzu tamamlayalım. Washington New York. Arkadaşlar, Washington bu seneyi artık havlu attığını söylemiştik zaten. Porzingis geldikten sonra önümüzdeki sene iyi bir takım olacağının işaretlerini verdiler. Son 4 maçta 3 galibiyet aldılar. Bu yüzden arkadaşlar yani gerçekten Atlanta Hawks maçına kadar güzel işler yaptılar. Ve ilk yarıda böyle kafa kafaya geldikten sonra da Atlanta Hawks'ın da mevcut durumundan dolayı maçı kazandı. Bugün de arkadaşlar ben New York Washington maçı benim için iki takımın da artık hiçbir amacı olmayan bir takım görüşündeyim. Bu yüzden arkadaşlar ben bu iki maçın, bugünkü maçın arkadaşlar rahat bir şekilde geçeceğini düşünüyorum ve ev sahibinin 108.5 sayı barajını aşacağını düşünüyorum arkadaşlar. Yani bu maçın benim gözümde 220'den <clears throat> özür dilerim, üst olacağını düşünüyorum. New York'ta da zaten sakatlar var. Arkadaşlar, Brooklyn Cleveland. Bu maç gerçekten can yakar. Bu maç adamın kalbini durdurur. Çünkü neden diye soracak olursanız arkadaşlar, şu sıralamaya bakın. Brooklyn Nets gibi gerçekten benim favorimdi. Yani ilk dörtte Phoenix, Milwaukee, Brooklyn Nets, bu ilk üçe bunu koyardım. Gerçekten çok iyi bir kadrosu vardı Brooklyn Nets'in. Bugün de arkadaşlar süper yıldızları sahada olacak. Cleveland'da da eksikler var. Ama puan durumuna bakarsanız arkadaşlar, Brooklyn 42-38, Cleveland 43-37. Bugün Brooklyn saldıracaktır arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Çünkü bir üst sıralamaya geçmek de play-in'den playoff'a geçiş için ne kadar önemli olduğunu siz de az çok biliyorsunuzdur. Bu yüzden arkadaşlar ben bu maçın Brooklyn tarafından güzel geçeceğini düşünüyorum arkadaşlar. Cleveland her ne kadar uğraşsa da bence Brooklyn'i geçebilecekleri kadar bir gücü olacağını düşünmüyorum arkadaşlar. Bu yüzden maç sonu 1 diyorum. Toronto Houston arkadaşlar, bu takım zaten belli. Houston artık havlu atmış bir durumda. Toronto'nun maçı rahat bir şekilde geçireceğini düşünüyorum arkadaşlar. Bu yüzden Toronto'nun nerede bakalım deplasman çok açık oynayacaklardır ve maç sonu rahatlıkla 1 diyebiliriz arkadaşlar. Bu maçın da üst olacağını düşünüyorum. Onu da söyleyeyim. Maç sonu 1 veya üst oynayabilirsiniz. Chicago Charlotte arkadaşlar, artık Charlotte dün gerçekten hallaç pamuğuna döndü. Dün demişim, affedersiniz, Miami maçında hallaç pamuğuna döndü. Orlando'ya karşı da arkadaşlar iyi bir üstünlük sağlayarak maçı kazandı. Boston'da artık Chicago'da artık playoff'lara bari galibiyetle başlayacağını düşünüyorum. Hani o şekilde, çünkü son 4 maçın 3'ünü çok kötü şekilde yenildi arkadaşlar. Bu maçın ben arkadaşlar iki takımdan tarafına bakıldığı zaman güzel bir şekilde karşılaşmanın geçeceğini düşünüyorum arkadaşlar. Bol skorlu olacağını düşünüyorum. Ama bakıldığında da arkadaşlar ben Charlotte'ın bu bulunduğu konum itibariyle hemen şöyle hızlıca bakalım. Artık kadrolardan ve puan durumlarına bakacak olursak son 10. sıradalar ve Cleveland'la oynamak isteyeceklerdir. Hani ben emin olun şu an bu maçı yenip de hiçbir şekilde Brooklyn'e karşı gelmesini istemem. Bu yüzden arkadaşlar ben maç sonucu 1 diyorum.
Handikaplı da 1.5'u da yanımıza alalım arkadaşlar. Güzel bir şekilde maç sonu 1 diyelim. Chicago'nun kazanacağını düşünerek. Miami Atlanta arkadaşlar, Miami'nin bulunduğu konum şu an çok sıkıntılı. Atlanta'nın şu anki konumu çok sıkıntılı arkadaşlar. Yani maçı yenim yenmeyeyim aralarına gidip geliyor. Çünkü gerçekten artık bu işin şakası yok. 9. sıradalar. Eğer şu anda Brooklyn'le oynayacaklar. Eğer bu şekilde devam ederse, Brooklyn yenerse, yani diyorum ya şu an ateş çemberi içindeler arkadaşlar. Yani yenilirse, Charlotte yenerse bence altı düşerse Cleveland'la oynar, daha çok ister. Bu yüzden arkadaşlar ben bu maçın Atlanta'nın yeneceği tarafta olacağını düşünmüyorum arkadaşlar. Ve maçın ben Miami'nin kazanacağını düşünüyorum. Handikaplı da 1.45 yanımıza aldım mı rahat bir şekilde günü kapatırız. Dallas Portland arkadaşlar, ben direkt bu maçı fazla da yorum yapmadan Dallas'ın sayı bareminden 117.5 sayıyı rahat Portland atarlar diye düşünüyorum. Çünkü Portland'da kadro çıkaracak adam kalmadı. Utah Phoenix maçına gelecek olursak arkadaşlar, Phoenix gerçekten ligi sildi süpürdü. Harika işler çıkarttılar arkadaşlar. Bu yüzden tebrik etmek lazım ama ne olursa olsun Phoenix'in bir takım ruhu, takım ahlakı var. Ve bu maçı rahat bir şekilde oynasalar da böyle çok ciddi mağlubiyet alacaklarını düşünmüyorum arkadaşlar. Son maçlarında 114-118 bitmişti. Los Angeles Clippers'a yenildiler. Artık oyuncularını şey tutuyorlar arkadaşlar. Playoff'lara hazırlıyorlar. Fazla sakatlık çıkmadan hiç sıkıntısız bir şekilde geçirmek istiyorlar. Ama güne güzel, keyifli bir karşılaşma olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Ben Phoenix'in sayı bareminden bakıldığında deplasman 112.5 sayıdan üst atacağını düşünüyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 9 maçın 9'unu da sizler için yorumladım. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. İnşallah dünkü gibi yine bir <laughs> sayıyla falan kaybetmeyiz. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum arkadaşlar. İyi Ramazanlar diliyorum. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Tekrar yarın gece görüşmek üzere.